Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 10 adet şans yıldızımız var. Bunları kazıyacağız. Arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Kanalıma abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden teşekkür ediyorum. İlk sıra boş. İkinci sıra boş. 3 boş. Ve dördüncü sırada boş. Bonus kısmı bavul. Bu kartımız boş. İlk sıra, ikinci sıra boş. 3 boş. Dördüncü sırada boş. Bonus cüzdan. Bu kartımız da boş. 1 2 boş. Üçüncü sıra boş. Dördüncü sırada boş. Bonus kısmı cüzdan. Bu kartımız da boş. İlk iki sıra boş. 3 boş. 4 de boş. Bonus taç. Bu kartımız da boş. Birinci, ikinci sıra boş. Üçüncü sıra boş. Son sıramız boş. Bonus kısmı da cüzdan. Şimdiye kadar bir ikramiye bulamadık. Kötü gidiyoruz. Birinci, ikinci sıra boş. 3 boş. Son sıramız da boş. Bonus kısmı taç.
1, 2 boş. 3 boş. Dördüncü sıra boş. Evet. Bonus kısmında para 40 TL. Bu kartımızdan 40 çıktı. <clears throat> Şuraya bir tane daha altın koysana. İlk 4 sıramız boş. Bonus yat. Bonus kısmı da boş arkadaşlar. Nihayet 3 tane anahtar 50 TL. 3 anahtar daha 100 etti. Üçüncü, dördüncü sıra boş. Buradan da 100 TL çıktı arkadaşlar. Son kartımız. Birinci sıra 20 TL. 3 tane uğur böceği. İkinci sıra 20 TL 40 etti. Üçüncü, dördüncü sıra boş. Bonus, bonus da boş. Buradan da 40 TL çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar 200 TL'lik kart kazıdık. Buradan 40 TL. Buradan 100 TL, 140. Buradan da 40 TL, 180 TL. 200 TL'lik kart kazıdık. 180 TL çıktı. 20 TL zararımız var. Arkadaşlar kanalıma abone olalım. Bildirimleri açalım. Videoma baktığınız için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.